Hepinize günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evimin son sabahından günaydın diyorum. Bugün de sizlere vlog başlatmak istedim ve bu 2 gün sürecek bir vlog. Bugün de biraz sizlere parça parça çekeceğim. Yarın da yoğunluktan çekebildiğim kadarını sizlerle paylaşacağım taşınma günümü. Şimdi annemlere geçeceğim kahvaltı yapmaya. Eşimin arkadaşı bırakacak, eşimi de bırakacak aynı zamanda eşi. Onlarla beraber çıkacağız biraz da. Daha sonra yeni eve geçeceğim. Bugün saat 9 gibi ablalar gelecekler eve temizliğe. Arabada şu anda babamdaydı. Cuma günü onlara vermiştik. Önce babamı ofise bırakacağım. Oradan da ben yeni eve geçeceğim. Hep beraber bir günümüze başlıyoruz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve zil butonuna basmayı unutmuyoruz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İnci'nin annesi. Tekrardan herkese iyi seyirler. Ve şimdi evden çıktık saat 8.30. İnci de saat 7'de uyanmış. Çok özledim. İnci ile biraz vakit geçireceğim saat 9'a kadar filan. Daha sonrasında babamla çıkacağız. Babamı önce ofise bırakacağım dediğim gibi. Eşimin arkadaşı bizi almaya geliyor. Şimdi hemen bir alt sokağa iniyoruz. Bakalım nasıl bir gün olacak. Öğlen de Gamze'yi almaya gideceğim zaten. Bize geleceğiz tekrardan Gamze'yle. Birkaç bir şey kaldı işte, buzdolabını falan boşaltacağız. Götürecekler, anneme bırakacağım. Şu anda öyle yani. Bakalım, havada gayet sıcak bugün gene. Yarın da böyle güzel. Çarşamba günü yağmur başlıyor. Umarım yarın hiçbir şekilde yağmurla karşılaşmayız. Böyle devam eder hava.
Sabahın altısına bir de mama yaptım ona ben. Ha, en son 6'da içti.
Ha.
Tabii mamayı. Ondan. 6'da içti. Bir saat uyudu. 7'de kalktı. Ben de hemen vermedim. İşte biraz önce verdim. Bak uykusu gelmiş.
Kızım. Ve şimdi yeni eve geldim. Temizlik yapıyor ablalar var 2 tane. Balkonlarım silindi. Camlarım. İnternetçiler geldi tam hazır ben evdeyken iyi denk geldi o da. Şimdi o kurulumu yapıldı. Şurada halılarım vardı. Direkt yıkatıp buraya getirmiştim halılarımı da. Ay, bakalım birazcık daha şimdi buralardayım şu anda.
Yani şu yatak odası nasıl düzenlenecek çok merak ediyorum. Nasıl olacak şu giyinme odası falan. Gayet temizlenmiş ama biraz yerde ağaçlar kalmış. Şöyle. Burası çok fazla güneş alıyor. Tavanında mesela birkaç kişi demiş hani biraz basık duruyor falan demiş ama şöyle söyleyeyim, mesela burası normal tavan boyutunda zaten gayet yüksek yatak odası. Giyinme odasına sadece bir 20 santim gibi tavan düşüyor aşağıya. Mesela büyük dolabım tam 0'a 0 gibi oluyor. Yani şöyle bir 5-10 santim gibi üstünde bir pay kalıyor. Onu falan da ölçtüm mesela özellikle burada. Yani aslında her şeyim tam sığıyor şu anda bu eve. Terasım gene yok ama buraya yazın İnci'ye havuz kurmayı düşünüyorum. Şöyle gene burası da kullanışlı bir balkon. Şuraya çamaşırlık falan yapacağım. Ama öncelikle kesinlikle şuraya bir şey yapmam lazım. Kuşlar varmış. Buraya bir tel yapmam lazım. Mia'nın çıkmaması için. Çünkü muhtemelen buraya çıkarsa bütün çatıyı gezer ve karşıda başka bir apartmanın terası var. Şurası. Şurada. Muhtemelen de oraya girer diye düşünüyorum. O yüzden böyle buraya öncelik hemen bu hafta taşındığımız gibi bir tel yaptırmak olacak. Bu filelerden yapıyorlar. Muhtemelen öyle bir şeye bakarım ben de. Burası mesela İnci'nin camı, <laughs> odasının camı. Şöyle küçük bir camı var. Orasına da işte şu an kullandığımız perdeleri kestirmeyi düşünüyorum. Anca öyle olabilecek orası çünkü. Burası böyle biraz bana yüksek geliyor ama önü çok açıklık, çok ferah. O yüzden de hoşuma gidiyor zaten. Hani böyle tam mesela tam bir mahalle arası gibi ama aynı zamanda da önü çok ferahlık. O yönden şanslıyım çünkü tam karşımızda bir okullar var iki tane. O yüzden önü ferah kalmış mesela evin. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Biraz anne yanı beşiği. Şöyle diyeyim. En dibe koyacağım. Başımızdaki konsol değil. Ya işte anladınız siz. Yataklarda durulan iki tane küçük yanlarına olan şeyleri kullanmayacağız. Yani mesela birine demiştim mesela şuraya koyarım bir köşeye. Birine de şurada bir köşem var. Buraya koyacağım. En azından anne yanı beşiği gidene kadar şimdilik. Burada şöyle panjur var gene. Elektrikli. Bu da çok güzel benim için. Muhtemelen web kapalı olur herhalde burada. Çünkü buraya bir de şu anda perde şöyle yapacağız. Rustik perdelerden yaptıracağım buraya. Şu anki evimde kullandığım mutfak tülümü direkt buraya koymayı düşünüyorum. Çünkü hem boy olarak tam uyuyor hem de renk olarak yatak odama tamamen uyuyor. O yüzden buraya öyle bir rustik perde yaptıracağım. Hani sadece internetten bu ahşaplarını alacağım. Öyle takılacak. Bakalım, çok merak ediyorum. Tam eşyalar girince işte yarın artık nakliye taşıma yapacak. Muhtemelen çoğu eşyayı da buradan sokacaklar balkondan. Yani önce üst katı taşıyacaklar, daha sonra alt kata inecekler taşımada. Evde de düzenleri o şekilde yaptık zaten. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Bakın bu Camların hepsi yukarıdan açılmıyor. Onlara bakıyorum. Yani yazında buraya bir sineklik alacağız. Kaydırmalı bir sineklik. Öyle olacak. Mesela burası ebeveyn banyosu. Gayet güzel, kullanışlı. Kapıları bu şekilde açılan kapı yapmışlar. Sürgülü değil. Yani hepsi öyle evdekilerin. Tam şuraya da benim şu an evde bir çamaşır dolabım var. O cuk oluyor resmen. Yani tam sığıyor. Sadece hafif böyle camın üstüne çıkıyor ama o da çok problem değil. Mesela şuralarım, ay bunlar açılmış. Mesela buraları bu şekilde değerlendirmişler. Güzel olmuş. Yani en azından kullanışlı dolaplı yapmaları, alandan kazanıyorsun. Böyle burası da bayağı büyükçene bir dolap işte, deterjandır, tuvalet kağıtlarını falan depolayacağım bir alan olmuş. Güzel yani, şu anlık heyecanlıyım dediğim gibi bu ev için gerçekten. Nasıl olacak göreceğiz. Ya işte bir de şimdi eşim, işıklar yanıyor. Şimdi bir de eşim yıllık izni bitti ve şirkete gidiyor artık. Şirketten çalışıyor. Eğitimi var, izin de alamıyor hiçbir şekilde. İzin de alamıyor. Yani şu an yarın, bugün bütün işler üstümde. Allah'tan yarın Gamze boş. Bugün de öğleden sonra Gamze'yi alacağım. Evde ufak tefek işler kaldı. Onları halledeceğiz. Yarın da nakliye geldiğinde muhtemelen babam, Burak öyle değişmeli şekilde yanımda dururlar diye düşünüyorum. Gamze de gelecek aynı şekilde. Çünkü eşim şirkette öyle 1-2 saat izin alıp abonelikleri iptal etmeye gidecek bu eski evin. Buranın zaten hepsini açtırdık. Bir tek şu an doğalgaz kaldı. O da bu hafta içerisinde açılacakmış. Muhtemelen yarın, çarşamba günü ondan da haber gelir diye düşünüyorum. O yüzden yarın açılmazsa zaten doğalgaz annemlerde kalacağız yarın akşam. Çünkü en azından gün içerisinde sabahtan evi ısıtıp akşam öyle girmem lazım İnci için. Yani normalde yaz olsam böyle bir şeye de gerek yoktu zaten. Yani gelirdik kalırdık evde sıcaklık aramayacağımız için. Ama şu anda kesinlikle kombiyi açıp öyle girmemiz gerekiyor. Aslında ev sıcak şu anda. Bir de ev gerçekten bütün gün bütün odaları güneş alıyor. Bu yönden çok şanslıyım. Batana kadar sabahtan mesela tam şuradan doğuyor güneş. Böyle bütün gün ev dolanıyor. Buraya kadar güneş alıyor yani. Aslında ev sıcak şu an bile. Yani bakalım ne zaman açılacaksa artık biz de o zaman geleceğiz. Şimdi bugün çok fazla video çekmeyeceğim. Yarın daha fazla çekmek istiyorum taşınmamızda. Sonra da işte 2 günü birleştirip bu şekilde sizlere videoyu izlemeniz için YouTube'a yükleyeceğim. Umarım şu anda keyifli izlemeye devam ediyorsunuzdur. Aslında bir düşündük, İnci'nin odasını acaba artık burası mı yapsak? Çünkü buranın tavanı çok geniş, çok yüksek, çok ferah. Ama maalesef buradaki cam açılmıyor. Yani havalandırması zor olacak bu odayı. Ya bir de daha sıkış sıkış olabilir diye düşündük. Ama mesela bu oda bir tık daha büyük olsaydı bu oda ince yapabilirdim. Çünkü daha tavan yüksek olduğu için daha ferah.
Ama bu oda olacak artık onun. Aslında önce şöyle denemeyi düşünüyorum. Dolabı şöyle direkt düz koyacağım. Yatağı da direkt yanına koymayı düşünüyorum. Hani biraz tren gibi sıralanacaklar ama sanki bir tık daha iyi olacak gibime geliyor. Bilmiyorum. Hani şu an her şey bir gelsin öyle düşüneceğim. Hani baktım sığmıyor zaten. Direkt beşiğini şöyle koyacağım. Çünkü tam oluyor şu kısma beşiği. Dolabı da buraya koymayı düşünüyorum. Zaten ufak çekmeceliğimiz de direkt şuraya cuk diye oturuyor. Bunun manzarası böyle İnci'nin çatıyı görüyor. <laughs> Kuşlar gelir artık buraya. Şimdi işte evde bir perdemiz var. Onu da buraya kestirmeyi düşünüyorum ya da belki de hiç perde takmam, bilmiyorum. Bakalım yani şu an böyle kafam çok karışık. Nasıl olacak bilmiyorum yani hiçbir şeyi. Eşyalar girmeden karar veremiyorum. Ama şu oda dediğim gibi birazcık daha uzun olsaydı bu odayı değerlendirebilirdim. Ama şu an hem dolap hem beşik bu odada hiç yer kalmıyor maalesef. Yani burada galoşlarla yürüyorum. Üst kat temizlendi çünkü. Ablalar şimdi aşağı indiler. Ama daha sonra ben şimdi eşyalar komple bir girsin. Bizim Sevinç ablamızı çağıracağım. Çünkü o böyle daha güzel temizliyor. Şimdi yani iki abla ilk defa geldi bana. Bizim iş yerine gelen ablalar bunlar, şirket. Ama ben işte şimdi bir eşyalar girsin. Yarın Perşembe ile Cuma günü muhtemelen Sevinç ablayı bir daha bir çağırırım gibi düşünüyorum. En azından bir daha detaylı bir temizlik yapar eşyalar da girince. Çünkü şimdi ustalar da girecek gene. Biraz yerlere basılacak muhtemelen. Ben galoş aldım giymeler için ama ne kadar giyerler bilmiyorum. <laughs> Şimdi biraz annemlere uğramıştım. 2 gibi temizlik bitti evde. Hem biraz İnci'yi görmek istedim. Onunla vakit geçirmek istedim. Gamze'yi alacaktım. O yüzden vakit geçirdim birazcık annemde. Birazcık da uyumuşum annemde. 40 dakika, yarım saat kadar falan. Çok uykusuz hissettim kendimi. Gerçekten gözlerim çok ağrıyor. Sabah çünkü çok erken uyandım. Saat 8 falan uyandığımda 8'e geliyordu. Gece de geç yatmıştım. 2'yi geçiyordu gece yattığımda da. O yüzden böyle biraz dinlenmişim annemde. O bana biraz iyi geldi uyumak. Ama hala gözlerim çok yanıyor ve ağrıyor böyle uykusuzluktan. Ve akşam nasıl uyurum bilmiyorum. Şimdi Gamze'yi almaya geçiyorum. Onda da teyzeleri vardı çünkü. Onlar gitmiş şimdi. Gamze'yi almaya geçtikten sonra bizim eve geçeceğiz. Son böyle toparlanacak birkaç bir şey var. Onları toparlayacağız Gamze ile. Artık komple bitirmem lazım çünkü toparlanmayı. İşte dediğim gibi buzdolabını boşaltmamız lazım. Anneme götürülecekleri ayıracağım komple.
Yani şu anlık bakalım böyle geçiyor zamanımız, günümüz. Şu taşınma sürecimiz gerçekten bitsin, böyle eve tamamen bir yerleşeyim. Nasıl dinleneceğim, nasıl keyif yapacağım size anlatamam. Gerçekten çok yoruldum artık. 1,5 saatimiz var gibi Burakların gelmesine işte. Beraber çalıştığımız Aydınların büyük pick-up'ı var. O pick-up'ı getirecek. Onun arkasına koyacağız. Zaten aslında çok fazla bir koli gitmeyecek bugün. Sadece işte misafir yemek takımlarımı, su bardak takımlarımı ve mutfakta yani böyle çok kırılabilecek şeyleri götürmek istiyorum eve. Nakliyecilere bırakmak istemiyorum gene de bunu. Yani mutlaka dikkat ediyordur nakliyeciler de ama ben de risk atmayı sevmem böyle şeylere. O yüzden şimdi onları götüreceğiz. Eşim yok. Yani sağ olsunlar. Onlar taşıyacaklar bugün. Gerçekten gözlerim o kadar ağrıyor ki zor kullanıyorum arabayı. Çok uykusuzum. Şimdi yarın da erken uyanacağız. Nakliyeciler sabah gelecek. 9 gibi falan geleceklermiş. 2 saati falan bitiriyorlar genelde taşınma işlerini. Muhtemelen öğlene doğru da yeni eve taşımaya başlarlar diye düşünüyorum eşyaları. Bakalım gel Gamzişe. Hepinize ikinci sabahtan günaydın. Yüzüm gözüm çok şiş ve çok yorgun bir haldeyim. Şimdi şöyle size biraz evimin en son halini göstereceğim. Birazdan nakliye gelecek saat 8. <laughs> Saate bakıyorum hala. Saat 8:25 şu anda. 7.30'da uyandık. Birazdan nakliye gelecek. 8.30'da gelecekmiş onlar da. Şimdi onları bekliyorum. Eşim işe gitti. Babam geliyor şimdi yanıma, bir simit falan getirecek gelirken. Çünkü her şeyi toparladık buradaki. Şimdi size evimin en son toplanmış ve en dağınık halini gösteriyorum. Böyle mutfakta şu an hiçbir şey kalmadı artık. Bir Mia'nın kumları falan kaldı. Burası işte benim ikinci tuvaletimdi. Burada her şey vardı, yok yoktu. <laughs> Burası salon. Zaten bayağı bir şey taşıdık dün buradan. O yüzden çok fazla koli yok. Sadece şu kaldı şurada koli. Oturma odası İnci'min beşiği. <laughs> Buraya televizyonu falan kaldırdık komple. Yani şu an her şey toplu bir şekilde. Koliler, ayakkabılık zaten boş. Şöyle üstlerine de yazdım. Bu mesela üst kata çıkacak artık. Aşağıda kullanmayacağım. Burası şöyle koridorun son hali.
O İnci kuşumun odası. Bu taraf sadece İnci'nin eşyaları. <laughs> İnanamayacaksınız ama burada da bizim böyle kıyafetlerimiz var. Direkt bunlar yukarı çıkacak olarak bu odaya koyduk. Burası yatak odasının son hali. Böyle her yer bomboş. Şu poşeti anneme götüreceğiz sadece. Şu poşeti. Çünkü annemde kalacağız bugün, yarın doğalgaz açılana kadar. Şimdi şu perdeleri hemen sökeceğim. Gelince babam. Yatağı toplayacağım. Anne yanı beşi zaten içi boş. Komple her şeyini yıkadım içindeki. Burası tuvaletin son hali. Duşakabini sattık biz burada. Biz taktırmıştık duşakabini. Letgo'da sattım onu da. <laughs> Öyle burası da toplanmış halde. Her şey çok hüzünlü. Şimdi karşı komşum uğradı. Onun da bir online görüşmesi var. Annesine gidiyormuş. Biraz öyle kapıda ağlaştık. Şimdi toplanıyor eşyalar. Nakliyeciler geldi. İndiriyorlar aşağıya. Öyle biraz ağladım kapıda. Zor şu anda benim için çok. Mia'yı da şimdi anneme bıraktım geldim. Çünkü çok korktu. Adamlarda olunca panikledi. Saklandı hep. Hemen arabayla gittim götürdüm şimdi Mia'yı. Ay bakalım 2 saate kadar falan bitermiş burada toplanma işi. Şu an öyle gidiyor her şey. Fazla duygusalım bugün. Ve eşyalar yükleniyor. Çoğu böyle gitti. Büyük dolaplar falan kaldı. Muhtemelen bir saate kadar komple hepsi bitecektir diye düşünüyorum. Bakalım öbür evde 3 ve 4. kata nasıl çıkacak merak ediyorum. Ve ev artık boşaldı. Şimdi yeni eve geçiyoruz. Tam 2,5 saat sürdü. Dediğim gibi nakliyeci abi dedi ki abla çokmuş eşyan dedi. Biliyordum böyle olacağını. Şimdi tabii ki de tekrar bu eve geleceğiz. O zaman tekrardan boş evi sizler için şöyle bir tekrar çekeceğim. Her şey çok hüzünlü benim için. Şimdi biz de eve geçiyoruz hemen babamla. Birkaç şey de biz arkadan götüreceğiz. Her şeyi götüremedim. Odalar kapandı böyle. Salonum bomboş. Sizlere daha sonra çekeceğim. Zaten elektrikçi gelecek bugün, tekrar avizeleri söktüreceğim. Bir de şu mutfakta kullandığım şeyler var, ledlerim var. Onları götüreceğim eve, taktıracağım tekrar. Bakalım yeni eve doğru gidiyoruz. Biraz karşı komşum uğradı demin. Onunla gene biraz ağlaştık. Ama hemen yerleşeyim. Haftaya onunla derhal görüşeceğiz. Bunun sözünü verdik birbirimize. Şimdi işte bir 4-5 gün görüşmeyelim dedik. İşte hemen şimdi nakliyecilerle falan bir arada olduğum için hani ne olur olmaz dedi. Gerçi hep maskeyle durdum. Hiç çıkarmadım maskeyi. Buna çok dikkat ettim ben de.
Bakalım haftaya onunla tekrar görüşeceğiz yani hemen. Bugün çok işimiz var işte. Şimdi Gamze de gelecek. Rukiye gelecek arkadaşımız. Akşam üzeri de benim Canay diye arkadaşım gelecek. Olabildiğince bugün mutfağı falan komple halledeceğiz. Yarın da doğalgazımız açılacakmış çünkü. Yarın da artık eve yerleşeceğiz. Ve şimdi yeni eve geldik. Taşınacak yani eşyalar şu an kamyonda yüklüler. Ama şöyle bir şey oldu. Kat yüksek geldi. Üst kat dubleks. O yüzden asansörleri yetişmiyor oraya kadar. Ve şu balkonda sadece cam olmasından kaynaklı asansörlerini bağlamaya yer kalmıyormuş. O yüzden şimdi direkt asansörlü aracı aradılar. O gelecek taşıma eşyaları. Şu an onları bekliyoruz. Babam da yemek almaya gitti. Hepimiz nakliyecileri de yemek alacak. İşte bana da getirecek. Artık enerjim çok düştü. Bakalım yani şu anda bekliyoruz. Daha henüz bir şey taşınmadı buraya. Çıkmadı. Biz dün akşam getirmiştik şöyle. Mutfağa falan yığdım. Birkaç kırılca. Bunları dün gece taşıdık işte. Yani akşamüstü. Şöyle salona yığdık. Gene iyi ki getirmişiz. <laughs> Şöyle çok gerçekten çok fazla eşyam çıktı. Nakliyeciler de dedi yani çokmuş abla eşyan dediler. Gerçekten şimdi şeye karar verdim. Yani her şeyi şu anda yerleştirirken kesinlikle çoğu şeyi ayıracağım ve bırakacağım. Böyle sakin sakin bütün poşetleri açarken bunu yapacağım. Çok fazla eşya eleyeceğim yani. Yani toparlanırken aslında elemekti bu tarz şeyleri ama böyle artık son böyle bir hafta 10 gün gözüm hiçbir şey görmedi ve bulduğumu attım poşetin içerisine. Ama kesinlikle şimdi yerleştirirken eve çoğu şeyi atmayı düşünüyorum. Bayağı bir az minimum eşyaya düşüreceğim. İşte birazdan Gamze de gelecek. Taşınırsa eşyalar yavaş yavaş mutfağa komple sokacağız. Yerleştireceğim yani her yere. Öyle işte bakalım şu anda nasıl olacak göreceğiz. Evden çıkarken eski evden karşı komşum Selda'nın kapısını çaldım. Bir posta ağladık. İşte böyle bir ağlaşmamız falan oldu. Haftaya zaten görüşeceğiz tekrardan dediğim gibi. Yarın da gene eve gideceğiz. Yerleri falan sileceğim. Yani aslında hiçbir şey yapmak istemiyorum o eve. Her yer tozlu kalsın. Yani böyle kirli bırakmak istiyorum. Çünkü hiçbir şey yapmak gelmiyor çünkü o eve. Ama ben öğrenci evlerimde bile taşınırken mutlaka yerleri süpürüp öyle çıkardım. Yani gene öyle yapacağız yarın. Gidip bir süpüreceğim. Anahtarı o şekilde teslim edeceğim. Hatta elden de teslim etmeyeceğim. Kapının oraya bırakacağım anahtarı direkt. Hiç muhatap olmak istemiyorum yani kesinlikle.
Yani bu şekilde şu anda günümüz böyle geçiyor. Saat şu anda 1'e geliyor. Muhtemelen burası da saat bir 4 gibi falan gider. Allah'tan hava çok güzel gidiyor. Dün çok yağmurluydu. Hava çok yağdı. Korktum hatta bugün de öyle olacak mı diye ama çok şükür diyeyim. Bugün yani özellikle sabahtan çok sıcaktı hava. Günlük güneşlikti yani. Şimdi biraz kapandım ama hiçbir şekilde soğuk yok. Gayet ılık bir hava var. Bakalım yani hayırlısıyla şu günü atlatırsak yarın akşam evimizde kalırız diye düşünüyorum artık. Yukarı kata asansör, kamyondaki asansör yetmedi, asansörlü araba geldi şimdi. Şimdi bütün eşyalar yeni eve gitti, taşındı hepsi. Biz de şimdi eski eve geldik, priz, avizleri söküyoruz. Onları yeni eve götüreceğim. Şimdi size evimin en boş halini göstermek istiyorum. Sesim çok yankı yapıyor. Şimdi burası yatak odam, boş halim. Şöyle bayağı da büyükmüş yatak odam gerçekten. Onu fark ettim. Burası İnci Kışın odasıydı. Maalesef bunlar kaldı burada, süslerimiz. Burası da bayağı büyükmüş ve her yer kuru mamaymış. Mia bütün mamaları kabından almış almış oynamış. Her yerden bütün dolapların altından mamalar çıktı görüldüğü üzere. Yarın yerleri süpürmeye geleceğiz zaten. Şöyle koridorlarım. Şöyle mutfağım bomboş kaldı artık. Şimdi burası söküldü. Bir de şunları ben taktırmıştım, ledleri. Onları götüreceğim. Salon. Avizelerim burada. Çok hüzünlü. <laughs> Burası da böyle oturma odam. L koltuğum nasıl iz yapmış burada, şok oldum çekilince. Öyle. Ve evimin güzel manzarası. Böyle işte her şey toplandı artık. O evime çok değişik oldu. Buraya koyacaklarımı farklı yere koydum filan. Kapımın anahtarım, koridorum. Şimdi mutfağa böyle 4 kız birden giriştik. Çok dağınık her yer her yerde ve enerjim çok bitti artık bugün benim. Elektrikli şöyle ışıklar taktırdım. Eski evimde olduğu gibi. Bir tanesini de şuraya taktırdım şu tarafta. Arkadaşım da geldi, Caner, çok yakın arkadaşım. O da yardıma geldi. <laughs> Şimdi işte aslında bayağı bayağı dolapların içi bitiyor ama çoğu koliyi nakliyeciler burada bırakmışlar. Yatak odasına çıkacak olan koliyi bile burada bırakmışlar. Hiç memnun kalmadım nakliyeden de aynı zamanda. Çok haldır huldur iş yaptılar. Biz bir de başlarındaydık babamla ikimiz. Ona rağmen memnun kalmadım yani.
Ay şu an işte en azından şu an hani bugün mutfağı tamamen bitirelim, rahatlayalım.
Bu iyi gibi. Ercanlara verirler.
Yarın da artık normal yukarıdan girişiriz dedik.
Burada bir şey yok. Artık bu kapta.
İşte torbaların içlerine, dolapların içine.
Bu çay. Burada da
Yarın zaten saat 9-10.30 arası doğalgazım açılacak.
Katın o zaman.
Hani doğalgaz açılırsa annemler de gelir.
Fiyatları
İnci'yi de buraya getiririz.
Şuna bak.
<laughs> İnci'yi de buraya getiririz en azından diye düşündüm.
Ne olacak? Bunlar oturmalı.
Yani şu anda çalışmaya devam.
Bunun içinden birazdan bakliyat şey çıkar.
Saat işte malum 9 yasaklar başlayacak. Şimdi eşlerimizin de hepsi buraya geliyor. Burada yemek yiyeceğiz. 8.45'e kadar muhtemelen çalışmaya devam ederiz.
Onda bir şey çıkmadı.
Buradan da manzaram çok güzel.
Onlarda da bir şey yok.
Şimdi onu göstereceğim size.
Orası gelmiş Bir şey kalmadı. O zaman bunları mı çıkaracağız artık?
Böyle önüm gayet açıklık. Çok güzel akşam.
Dışarı
Tam şu an böyle güneş battı.
Bunlar ne?
Çok güzel bir görüntü var.
Şuranın var.
Işık olmasa daha güzel gözükür muhtemelen.
Aynen, bunları da bir yer bulacağız.
Şunu alalım o zaman.
Ne kadar çekesin ya, terbiyesiz ya.
Şimdi bu koltuğu buraya çekeceğiz. Bunu ortadan almamız lazım.
Ya biraz şöyle kenara alabilirsek onu.
Ama bunu süremeyiz.
Yok gene kaldırılacak. Şu şöyle biraz dursun.
Sandalyelerin bir kısmını böyle alalım bu tarafa doğru.
Ve saat artık 9'a çeyrek var. Babamı bekliyoruz şimdi. Almaya geliyor bizi. Yan komşumuzla tanıştık. Tam biraz önce eve giriyordu o da. Eşim zaten tanıyordu şirketten. Öyle bir şansımız oldu birazcık. Çok güler yüzlü birisi belli. Şimdi burada bir sürü kediler var. Mama kabı var kapının önünde. Apartmanda birisi besliyor. Hemen tanışmam lazım kimse. Şimdi babam geldi ve eve geçiyoruz artık. Çok yorulduk. Eve gidince de kapanışı yapacağım zaten videonun.
Yapacaksan ona göre şey yapacağım.
Ve şimdi eve geldik artık. Hemen bir duşa girdim. Şimdi hemen eve geldik. Hemen bir duşa girdim. Ayaklarım şişmiş. Gözlerimi artık açamıyorum. Hatta bir ara böyle saat 8 civarında bildiğiniz resmen uyuyacaktım evde. Gözlerim kapandı eşyaları taşırken. O kadar yoruldum ki artık yani bugünü atlattım ya çok şükür. Şimdi annemlerde kalıyoruz bu akşam. Mia da burada. Mia'yı da sabahtan getirdim zaten.
Bir de ses tonunu ayarlayabilirsin.
Evet. Mia'yı da sabahtan getirmiştim annemlere. Hemen gelir gelmez bir duşa girdim. Pijamalarımı giydim. Saat 10'a geliyor. Ve direkt uykuya geçiyorum. Çünkü sabah da saat 9'da uyanacağım. Tekrar yeni eve geçeceğim. Gaz açılımı geliyor. Mia da burada. Bakın Mia'ya. Anneciğim. İnci de tam biz gelmemize yakın uyumuş. Onu göremedim. Bir yer uyandı gibi oldum. Hemen biraz salladım. O arada gördüm 10 dakika. Sabah artık göreceğim onu da. Şimdi kapanışa geçiyorum. Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, aşağıya yorum atmayı unutmayın. Çok iyi emek verdim şu iki gün bu videoya. Lütfen beğenin videomu. Umarım keyif almışsınızdır izlerken de tekrardan. Dediğim gibi 2 günlük bir vlog oldu. Böyle biraz parça parça sizlerle paylaştım bu 2 günümü. Vakit buldukça telefonu elime aldım çünkü.
Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İncinin.annesi Instagram adresini şuraya bir yere bırakıyorum bunu da. Herkese vakit ayırıp izlediği için çok teşekkür ederim. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.